Evet, günaydın. 18 Mayıs 2025 gününden. Bugün kaçta? 9.30-10 gibi kalktım. Kutay'a da yazdım. Kutay da kalktı. Sonra dedim bari kahvaltı yapayım. Çayı yeni koymuşlar kalktığım zaman. İşte 10.50 geçe falan işte kahvaltı bitti. Bir baktık abi öyle bir yağmur boşaldı ki gökyüzünden. Fırtına çıktı. 3'e kadar da gösteriyor. Dedik kanka bugün de gitmeyelim, nasip değilmiş dedik. Yarın inşallah gideceğiz. <laughs> Bir sıkıntı çıkmazsa yarın, yani bugün yarından itibaren aynı hava güzelleşiyor. Yanımda da şimdi çayım ve çikolatam var. Öyle güne böyle bir başlangıç yaptık. Kütüphane gidecekken nasip olmadı. Evdeyiz. Evde çözeceğiz. Neyse, Allah'tan dün var ya, iyi ki almışım bunu yanıma. ÖZDEBİR AYT son prova. Evde yapacağım o yüzden. Sıkıntı yok yani. Sadece Kutay'la görüşememiş oldum. En kötü yayın açarım, yayına gelir ya da sesle mesle konuşuruz bir şekilde. Hadi bakalım, ben biraz çay içeyim. Geldi geri, bulduk onu. <laughs> Eşek herif. Bak bak. Evet, çay molası. Çay ve fıstık. Bir daha bu arada fırtına bitti. Hava zaten şu an güzel. Bayağı, hatta açayım şurayı. Bayağı güzel güneş de geldi. Hatta Kutay'a da yazdım 11.30 gibi la gitsek mi la, hava güzelleşti diye. Adam geri atmış, geri 2'de kalktı. Neyse, böyle de iyiyiz. Arada sıra evde kalmak değil. Çayı nerede bulacaksın dışarıda? Olmuş 30 lira. <laughs> Öyle yani. Ben çay molası vermeye devam o zaman. Ondan sonra da yaparız bir şeyler. Hadi bakalım. Durum bilgilendirmesi gibi. Evet, gün batmak üzereyken ÖZDEBİR AYT yorumunu da yapalım. İç açıcı değil ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Kapak fotoğraf. Bir de buradan. Neyse. Yaptık abi. Matematik ya daha kolaydı orijinalde. Matematikte 10 başım var yine ama. Bak feni ve kimya, ay feni diyorum. Kimya ve biyolojisi kolaydı. Biyolojide birkaç soru hariç. Kimyada organiği tam oturtmadım. Oturtunca daha soru çözmedim üstüne. Bunlarla uğraşacağım. Yine cevap anahtarı buldum işte bir yerden. Kimyada sadece işte organik sorusu bir tane yanlış, bir tane de boş. O kadar. Diğerleri doğru hep. Biyolojide de bayağı iyi. Nöron sorusu boş.
Ve bir tane bitki iki şık arasından oksin sorusu. Ve oksijen atomuna rastlanma sorusu. Yani daha nispeten daha kolay bir soru. Ha bir de şey varmış. Bitkide fotosentez olayı. Calvin döngüsü falan filan, o yanlışmış. Ama fiziğim berbat. Fiziğim var ya, 6 doğru 8 yanlış. Rezalet bir haldeyiz. Hani bak bir tanesi full direkt bildiğim şeyi yanlış yapmışım. Ama ne bileyim şu dünya etrafında dönmüş hangi konuyu unuttum da o yanlış yapıp duruyorum onu. Dalga mekaniği yanlış. Fotoelektrik Compton sorusu yanlış. Bağıl hareket yine yanlış. Alternatif akım yanlış. Transformatör ideal olması da oluyormuş. Fizik mahvettiği için 8 yanlış sadece fizikten zaten. 26 doğru 2 yanlış 2 boş fen geldi. Kaç? 23 exit 23 net fen. O işimiz çok zor da işte. Gittiği kadar gitsin ya. Elimden geleni yapayım en azından. Çok da yapamadım bu zaman kadar. İstediğim kadar hiçbir şekilde çalışamadım ama en azından önümüzdeki günleri ya kurtaralım yani. Neyse matematiğe gelelim. Matematik zaten ilk 12 soruyu söyleyeyim mi? İlk 12 soruda zaten kaç doğrum var onu söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5 doğrum var. Bu kadar. Yani ben işte bak limit türev integral yapayım, ilk 12 soru yok abi. Nasıl bir şey anlayamıyorum yani. Anlayamak zor, bayağı zor. Ama hani zeka yok desem yani kafa çalışmıyor falan desem daha zorlarını yapıyorum. Kolay soru mal mısın sen? Niye yapamıyorsun ya? Allah Allah. Oğlum harbi bak. Asal soru irrasyonel en küçük değer soruyor. Yapamamışım. Termostat sorusu. Türkçesini anlamadım soru. Küp sorusu. Katliyon karşılıklı gelenler eşit. O yanlış. Sonra bir tane AB şey vermiş. Neydi bu denklem sorusu? A yuvarlak B parçalı fonksiyon vermiş. Sonra 4 elemanlı küme sorusu. Hangisi olabilir? Yok abi yanlış. X ve Y gerçeğe say. Bunların hepsi de var ya. Adım gibi eminim çözümleri çok kolay olan sorular bunlar. Niye bunları yapamıyorum ben onu anlamadım. Cidden anlamadım. Bak yani şöyle göstereyim. Ya grafik bu sayfa hepsi doğru abi, öyle diyeyim size. Abi ne bileyim limittir, integraldir. Yapıyorum bunları. Ama ilk 12 soru yani yok, 5 doğru ne yarısı yok ya. Yarısından azı yok. Sonra bir tane denklem kurmalı türev sorusu. Bunda büyük ihtimal işlem hatası yaptım. Ama denklemi doğru kurdum yani. Onda sıkıntı yok. Sonra bir tane f türev 2x sorusu var grafikli.
F2'yi bulamadım orada. O boş. Trigonometride 32 beta sorusu boş. Ve integralde 4 yapacaktım da emin olmadığım için yapmadım. Şu soru boş. Mavi bölgeyi soruyor. Ya f'in tersinde y eksenini x ekseni gibi alacağım. Öyle düşündüm. Doğru da düşündüm aslında ama gelmedi yani. Başka geometride trigonometri alan sorularını yaptım. Yine <laughs> denklem kaç kök var sorusu boş abi. Kaçmaz tabi. İkizkenar sorusu doğru. Kare doğru. ABC üçgen sorusu doğru çizmeli. Altıgen bir kenar uzunluğu masa sorusu. Onun mantığını her şeyini anladım da doğru sonucu bulamadım bir türlü. Büyük sonuç 56 kök 3 geldi yani. Büyük sonuçlar buldum. Bir yerde mi hata yaptım anlamadım. Sonra çember 240 derecelik çember yapıyor ya, 240 dereceyi kullanamadığım için o soru boş. Sonra küp sorusu abi. Her şeyi yaptım. Şu hatta 1 4 bölü 3 5 bölü 3 üçgenini de buldum. Ama onun hacmini bulamadım. Ucuna ucuna kadar geliyorum. Yok, gerisi yok. Gidiyor. %90'ı %75'inden fazlası çözülüyor sorunun, gerisi yok. Sonra bir tane kare sorusu var. T13 16 verilmiş. Yani benzerlik sorusu olduğu çok belli. Yapamadım. Boş bıraktım onu. Sonra simetri analitik sorusunu yaptım. Noktayı öteleme falan. Matematikte işte 22 doğru 8 yanlış 10 boş geldi. 20 net doğrudan abi 43 net falan yapıyor. Of of. 60 bin bile yapamayacağım ha bu gidişle. Ölü halimiz 100 bin yaptı. Eskiden ilahtım, şimdi tutsak oldum. Film repliği, yanlış anlamayın. Yanlışlarımı görüp devam edeceğim yine dediğim gibi de yani. Abi ilk 12 soru. Hani zor soruları yapamasam yine anlayacağım yani. Bendeki ayrı bir salaklık diyeyim yani. Kolay soruları yapamıyorum. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Anlayamıyorum. Şimdi de soru böyle. Normal soru çözüp deneme yapma zamanlarındayız ya, artık zaten son düzlükteyiz. Buna Allah gözüme geldi. 3 ne bu? Eyüp Bey'in soru bankasından. Bu kitabı bitirirsem çok şey katar bana zaten de. İşte soru eksiğim var benim. Genel olarak maalesef çok soru çözmedim. Çözebildiğim kadar soru çözersem sınava kadar artık geri kalan süreç daha iyi olur. Mesela bunda da sarı testim polinomda mesela. Yapamıyorum genel olarak. Ya bu aslında iyi bir şey yani. Doğru şeyi yapıyorum en azından. Yapamadığımın üstüne gidiyorum. Bana yeni görüşler, fikirler katıyor.
Sınava kadar da bunları yapmam lazım. Denemelerle falan filan. Ya illaki artacak abi. Ben biliyorum da. Ne bileyim en azından şu Özdebir kolaydı yani. Bir 55-60 yapsam fena olmaz da. Şimdi bakacağım YouTube'a 75 üstü havalarda uçacak. Çünkü ya yapılır aslında da ben ne bileyim benim biraz da psikolojik herhalde. Biraz da psikolojik olabilir, bilmiyorum. Ne bileyim ya, ne anlatılmaz yaşanır abi yani. Gerçek sınav değil sonuçta, öyle bakalım da yani inşallah en iyi netlerimiz gerçek. Bak bu da düştü. En iyi netlerimiz gerçek sınavda olur. Akşama video çeker miyim bilmiyorum. Saat 7.47. Çekersem de koyarım, çekmezsem de kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Belki akşam bir daha bilgilendirme yaparım. Durum bilgilendirmesi. Bakacağız.